Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arena'da 2'ye devam ediyoruz ve yanımda Onur var. Hoş geldin.
Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar, herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah kestiğiniz kurbanları şey yapsın.
İyi yemenize nasip olsun.
Nasip etsin.
Evet, bayramımız mübarek olsun.
Arkadaşlar sizden bir ricamız var. Kanala abone olup videoya like atlayıp çanları açmayı unutmayın.
Evet, tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ve 28 aboneyim.
Evet arkadaşlar, 50 abonede sen Chapter 3'ü çekmiş miydin Poppy Playtime?
Yok, ben Chapter 3 çekmeyeceğim. Vazgeçtim. Chapter 2'ye devam edeceğim.
Arkadaşlar Chapter 2'ye devam edecekmiş.
50 abonede.
Chapter 2'nin devamı için arkadaşlar yani
50 abone lazım.
50 abone lazım.
Ve arkadaşlar 50 abonede canlı yayın yapabiliyorum.
Evet, tam da onu söyleyecektim. Arkadaşlar canlı yayın istiyorsanız lütfen 50 aboneye bizi ulaştırın ve artık başlayalım.
Evet, bu arada bayağı ilerledik.
Arkadaşlar bugün zombi ezme oyunu oynayacakmış Umut.
Hayır, Aaron to the 2.
Ben bilmiyorum bu oyunu. Eskiden oynuyordum küçükken.
Uuu, ekstra gücü kullanıyorum.
Arkadaşlar bilmeyenler için 10 yaşındayız.
Evet. Ve
Kuzenlerimizden de saklandık arkadaşlar. Arabaya bindik. Kanka bu sefer ben oynayayım mı?
tamam, al.
Teşekkürler.
Bak şurada şeyler var.
Tamam, biliyorum bunu.
Arkadaşlar şu an Onur oynuyor. Şurada da ekstra güç.
Arkadaşlar.
Turboya basıyorum.
Uhu.
Turboya bassana ilkten. Basa tut.
Biliyorum oğlum ben bunu.
Uuu, oy, oha Onur ne yaptın? Araba pert oldu.
Allah! Bomba.
Bomba sana zarar vermiyor.
Araba perte çıktı gerçekten. Gerçekten.
Gerçekten.
Arkadaşlar Hilal'le Ravza da var yanımızda. Arkada onlar da.
Evet, arabada arkada.
Arkadaşlar biz arabaya niye geçtiğimizi hemen söyleyeyim. Çünkü dışarıda çok ses var. İnekler anırıyor.
Evet, çünkü kurban olduğu için. Mö mö mö.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sabah namaza gittiyseniz gittim diye babamla yazın aşağıya. Kimle gittiyseniz artık. Dedenizle mi? Bir aile bireylerinden gitmişsinizdir diye düşünüyorum.
Evet.
Benzinimiz az kaldı bu arada.
Arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bitti.
Bunların hepsi tamamen ücretsiz.
Arkadaşlar yani babamdan izinsiz bindik arabaya. Babam kızabilir bize.
Onur tekerleğin hangisini güçlendireyim bunun dördünden?
Bilmiyorum. Bence 23 bin olanı.
Tamam. Bak tekerleklere bak. Onur tekerleklere bak.
Evet.
Lan mal senin mal. Ne oldu? Salak. Niye alarmı çaldırdın şimdi? Kilitliyken araba mı açılır? Videoyu durdur.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eve kaçtık. <sighs>
Arkadaşlar Ravza yine araba kilitliyken arabanın kapısını açtı, alarmı çaldı.
Uy, rampadan atladım.
Arkadaşlar biz bir koştuk kaçtık.
<sighs>
Ay.
Bittim. <sighs>
Ama ben korktum ya.
Ben de korktum.
Bir an dit dit dit.
Ben dedim birisi kornaya mı basıyor?
Bana da öyle geldi ama neyse.
Arabanın kornasıyla alarmı ayrıymış lan.
Evet.
Kornaya mı basıyor? Acaba bizim arabada da var mıdır?
Bak şurada zıplayan zombiler var.
Ay Ravza.
Bak tutunuyor onlar. Ravza ya ne güzel oynuyorduk orada.
Ravza almayacaktık kimseyi.
İşte.
Ravza geldi girdi arabaya. Kitleseydik keşke.
Harbi.
İsteseydik o zaman da kapıyı açacak.
Araba kilitliyken araba açılmaz. Neden biliyor musunuz?
Arabayı kilitleyecektik, o da açmayı açacaktı.
Alarm öter.
Yine iş korna çalacaktı.
Hilal sus, videodayız. Cırlama yine.
Arkadaşım şimdi araba kilitliyken siz içerisindesiniz. Niye kapıyı açıyorsunuz? Araba hırsız geldi zannetti, kapıyı açtı.
<laughs>
Sonra kapat. Araba kilitliyken kapı açılmaz. Alarm çalar, açılmaz.
Evet arkadaşlar rekoru bayağı geçtik. Bak.
Arkadaşlar benim babaannem de bir kere bu arabanın alarmını çaldırmış.
<laughs> 12.000 lira veriyorum. Ve silahı daha da artırıyorum. Al Onur sen oyna.
Teşekkürler.
Bak 213. gündeyim. 3, 4, 5, 6. aydayız neredeyse.
Ben aga, bu arada şey yapacağım. Benzin bitince kullanacağım o jeti.
Tamam. Oy çok Allah hareket yaptım.
Mükemmel.
Turboyu direkt basabilirsin çünkü kırılabilir. Çık oradan.
Bitti. Çok kötü oynuyorum ben.
Evet. Ekstra güce basarak da gidiyor araba, biliyor musun?
Biliyorum.
Turboya basarak git.
Bitti ya.
Hayır hayır bak ona bas bir. Araba yine de gidiyor. Bak bak.
Oha.
Sen de onunla da basabilirsin ona da.
Anam geliyor.
Arkadaşlar Anıl geldi. Hoş geldin Anıl.
Hoş gelmedin ya.
Arkadaşlar bu arada bizim oradayız. Kurban kestik. Onur'la beraberiz.
Evet.
4 ay sonra kuzenimle aynı yerdeyim sonunda. Arkadaşlar bu akşam en az 5 tane video gelecek.
Kuzenlerim.
Evet. Bence bir 10 video çekelim lan.
Yakıt tükendi. Bak.
10 video.
Anıl gel otur şöyle. Biz erkek adamız.
Böyle bir coşalım.
Benzin. Benzin alabiliyoruz.
Ravza'yı çağırsana Ravza'yı. Oğlum.
Ve uçtum arkadaşlar rampadan.
Oha lan. Çocuk uçmayı öğrendi.
<laughs> Oha direkt çeyreğine geldik haritanın.
Arkadaşlar.
Ve arabanın popişi açıldı.
Ana kalkan kırıldı.
Lan! Zombi yanlış yere attı.
Arabanın kalkanı kırıldı.
Evet o da arka yer. Arka yer o kadar önemli değil ama gövde çok önemli.
Evet.
Bir de ön. Öndeki motorun bozulmamasını sağlıyor ama oha bütün zırh gitti. Ve bir takla attım. Onur bir takla attım az önce.
İyi.
Lan zombiler de göt gibi.
Ya Anıl bak videodayız. Bir daha küfür duyarsam seni videodan atarım.
Ay unuttum pardon.
Özür dile çabuk arkadaşlardan.
Özür dilerim arkadaşlar. Ben bazen çok abartıyorum.
Fazlasıyla abart.
Evet.
Ben bazen kendimi atıyorum.
Ve bir takla daha. Bir takla daha. Ve rekoru geçtik.
Ravza her şey burnunu sokmasaydı hiçbir şey olmayacak aga.
Bir tane daha takla atacağım.
Azar işiteceğim ben şimdi babamdan.
Ana motor yanıyor Umut.
İşte ama o sönebilir. Ne oldu?
Bitti benzin.
Daha bitmedi. Bitti.
Bir tur da ben oynamayı deneyeyim mi?
Ravza yüzünden azar işiteceğim ben.
Ha?
Bu oyunu ben eskiden oynuyordum da bir tur oynamayı deneyeyim mi?
Sıra bende değil mi?
Evet sende. Ben yükselttim.
Sonra da ben de.
Bilmiyorum. Olabilir. Ama küfür yüzünden sana oyun yok. Küfür yapma. Küfür etmek söyle. Unuttum yok. Küfür ettin mi ettin. Arkadaşlar Anıl'a kızalım mı kızmayalım mı? Yorumlara yazın artık.
Yok arkadaşlar, siz bayrama namaza gittiniz mi onu yazın.
Evet hem onu yazın hem de benim de yazın. Tamam oynuyorum. Öpme lan çok terliyim.
Doğru ben de.
Arkadaşlar biri peşimden geliyor. Öldü.
Ben
O biri de değil zombi.
Her ne kimse.
iyi.
Oy, arabayı taktım.
İyi de iyi.
Araba trambolin gibi zıplıyor.
Bir iyi.
Oğlum araba aynı plastik top gibi zıplıyor lan.
Saçım. Saçım iyi. Abi sen de uçmayı denesene.
Arabanın kapısı söküldü.
Umut, arabanın önü kalmadı.
Oha!
Mükemmel.
Ben bir ara arabanın yarısı yok oldu öyle gidiyorum arabada.
Motor olmadan gidiyor şu an abi. Motor da çıktı az önce.
Motor arkadadır.
Benzin fulledin mi sen?
Yok bir tane kaldı.
Fulle hepsini ya.
Ama hepsi fullenmiyor full olsa bile.
Abi benzin bitmek üzere.
Ha bitti. Rekorum aynı yere geldi.
Bir kere daha oynayayım ya.
Hayır Anıl da. Ver ben yükselteyim arabayı.
Bir kere daha oynayayım, videodan çekileyim ya.
Yok ya. Videodan gitme diye oynatmıyorum.
Bir tane de buna veriyorum. Alanı.
Tamam. Şimdi ben oyuna
Ekstra ekstra güç.
o kadar alışık değilim oyuna.
Gitsene. Ekstra gücü bas direkt.
Ben oyuna o kadar alışık değilim.
Uy, Onur çok iyi yerde bastı.
Aga benzin.
Bas bas full buna bas. Bitene kadar.
Ultiye var ya, benzin dolunca şey yap.
Bitti.
Benzin bitince yapacağım.
Ama öyle de çok yavaşlıyor araba.
Lan ne oluyor?
Anıl şunları kullansana.
Ha doğru.
Aga ben sizin rekorunuzu geçerim.
Ne yapıyorsun?
Hop.
Ben Onur benimkini hiç geçemezsin.
Geçtim daha demin.
Hayır geçmedin.
Geçtim.
Geçemedin.
Geçtim aga.
Geçemedin. Aynı noktadaydı.
Bir santim ileride.
Abi.
Hayır. Hayır kanka. Bir santim gerideydin hatta.
Abi arkadaşlardan özür dile. Aga dedin.
Aga demeklerim var öyle.
Evet.
Küfür.
Ne küfürü?
Oğlum küfürlerin arasına giriyor.
Senin gibi ben argo kelime kullanmıyorum.
Küfürlerin arasına giriyor Umut.
Argo kelime kullanmıyorum ben senin gibi aga derim.
Evet.
Aga demekle hiçbir şey yok.
Arkadaşlar 50 abonede Poppy Playtime Chapter 2'ye devam edeceğiz.
Oğlum en son 40'tı. Nara 50 oldu.
Ha?
En son 40'tı.
Hayır 50 idi.
Ultiye bassana abi.
Arkadaşlar ve 50 abonede şey oluyor.
Bitti.
Canlı yayın açabiliyoruz, tekrar söyleyeyim.
Arkadaşlar dediğim gibi birileri abonelikten çıkmış. Lütfen abonelikten çıkmayın. Yorumlara yazın istediğiniz videoları. Bütün hepsini çek.
Onur Anıl ikimiz de geçti. Bak rekorlara bak.
Ben de Anıl'ı geçerim.
Ben ama sıra bende.
Lan araba.
Ve Anıl bitti.
Ben Anıl'ı geçerim bu arada.
Oha hala sürükleniyor araba. Ha bitti.
Ben Anıl'ı geçerim bu arada aga.
Bak.
Güzel oynadım.
Oha 24 bin lira geldi. Yuh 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 diyorum.
Arkadaşlar iyi oynadım.
Benzini fulle.
Arkadaşlar iyi oynadım mı yorumlara yazın.
Fulleyemiyorum. Evet.
Lütfen.
Fulleyemiyorum kanka benzini. 27 bin lira.
Oha.
Umut.
Vuhu. İselahi.
Kuzenim uçuyor. Ben onu izliyorum.
Araba uçmayı öğrendi.
Araba değil benim kuzenim uçuyor.
Uçurdu uçtum gökyüzüne, yüzümü yüzüne,
Ya oğlum ne ara bitti? Bende daha uzun olmuştu ama.
Os.
kurban olayım sana.
Ekstra gücü.
Onur. Aa, arabamızı tuttu küçük zombi.
Yok yok. Ay.
Anıl bir daha bir daha bir daha.
Gözümüzü. Gözümüzü gözümüzü.
Bir daha sana oyun yok Anıl. Küfür yok.
Oyun yok sana harbiden.
Bu ikinci oldu ama. Bir. Uy ikili takla attım.
Özür diledin, affettik. Oha pardon. Sen ne kadar ilerlemişsin?
Herhalde.
Yok ilerleyememişsin. Ha ilerlemişsin. Daha ben geçebilirim onu.
Ben Anıl'ın rekorunu da geçeceğim şimdi.
Tamam gel gel oynatacağız gel. Anıl.
Arkadaşlar Anıl videodan ayrıldı.
Evet, ona mutluluklar diliyoruz. Hadi. Anıl'ın rekorunu geçtim arkadaşlar.
Çok az kaldı. Geçemedim de.
Geçtim daha. Bak geçtim.
Şimdi aynı noktadasın adam.
Geçtim.
Geçti. Şimdi geç. Ben üstüne kovalayacağım.
Oy boya sürüklendi yalnız.
Zombi sayesinde daha az kaldı. Sıra bende.
344. Dur. Ağırlık mı?
Paran nerede? Ha, 27.000 olsa keşke.
Onur dur bir saniye, bir şey yapacağım. Şöyle.
Kanka ne yaptın?
Hayır hayır dur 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 bir şey yapacağım. Şöyle direkt öleceğim. Şey vites alacağım. Vitesle de araba daha hızlı gidiyor. 5 100 100 şeyle oha 8000 lira geldi dur. Al daha hızlı artık araba.
Teşekkürler. Arkadaşlar ben son dakika kullanacağım onu.
Onur az şey yap, otur. Ama son dakika kullanana kadar ya ekstra güç kırılırsa.
Ya kırılmazsa?
Yani ben onun yanına gidiyorum.
Sen bir git. Arkadaşlar Umut'un kanalı bana emanet şu anda. Yuppi, çok güzel. Cephane tükendi. Yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz öyle. Ah takıldım. Hı, tamam.
Arkadaşlar Anıl geldi.
Demir. Anıl geldi evet arkadaşlar. Şu anda oturuyor.
Hoş geldin Dad. Baba yani.
Kanka sen geçenki en son oynadığımız videoyu yüklemedin galiba.
Evet.
Niye?
Yo yükledim yükledim.
Cuma günü mü ne ben onu göremedim.
Ben yükledim.
İzleyecektim de.
Hatta yorum bile yazmışsın. Ne izlemedim?
Ben yazmadım mı? Ha.
Arkadaşlar Onur sizi geçeceğim diye hava atıyordu. Benzin neredeyse bitti. Daha bizim yanımıza bile yaklaşamadı.
Arkadaşlar izleyin görün. Siz bu Umut'u dinlemeyin.
Arkadaşlar izleyin izleyin. Rahat bir şekilde izleyin. Bakın benzin bitti bile.
Benim rekoruma geldi şimdi. Gelmek üzere.
Aha da bitti benzin. Ne oldu Onur?
Benim rekorumu geçemedi.
La?
Ne?
Geçti.
Aha ne oldu Umut?
Oha. Ama motor da patlattı lan.
Hemen. Paramız her şeye yetiyor.
Çabuk benzini fullleyek bir.
Ama şey ultra gücü de ultra güç, ultra güç.
Fullemeyelim. Kaç lira oldu? Bakayım.
Ultra güç sayesinde oldu bu.
28.000.
Ultra güç yap.
Yuh. Arkadaşlar hava atıyorlardı bana.
36 mermi var silahımızın.
Şimdi
Ağlıyoruz.
o havayı onlara teker teker yutturdum.
Şimdi ben yeni arabayı almazsam.
Arabanın vitesini de güçlendiriyor.
Uy.
Arabanın vitesi full.
Mükemmel değil ona. Mük denir.
O zaman tamam.
Arkadaşlar siz mükemmele mükemmel mi diyorsunuz yoksa mük mü diyorsunuz? Ben bunu merak ettim de yorumlara yazsanız olur mu?
Ana yorumlara onu yaz bunu yaz. Namaza girdiğini yazsın.
Durun. Durun.
Bununla konuştular.
Arkadaşlar. Durun durun.
Konuş.
Arkadaşlar. Ben sizi sevmiyorum. Neden? Çünkü sizi çok seviyorum. Neden? Hem like atıyorsunuz, hem abone oluyorsunuz, hem zilleri açıyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz.
Hem kaydediyorsunuz.
Bunları yapmaya devam edin arkadaşlar. Her şey ücretsiz benim kanalımda.
Hem
Arkadaşlar lütfen ben bakkaldaki telefondan bile abone oldum. Arkadaşlar bütün arkadaşlarıma söylüyorum ben. Onlar da abone oluyor sırayla.
Evet arkadaşlar.
Bütün arkadaşlarıma aboneler de var zaten.
Evet arkadaşlar.
Siz de bir abone çok mu be like şey için, bir video için?
Evet.
Arkadaşlar bir like'la bir abone, yorumlara bir şeyler yazmak bir video için çok mu arkadaşlar? Yani ücretsiz. Abone ol butonuna basıyorsunuz. Oturumuzunu açıyorsunuz. Bir basıyorsunuz sonra yine abonesiniz.
Umut. Umut. Ben anneannemin telefonundan abone olmayı deneyeceğim.
Efendim. Tamam olur.
Ama bugün değil. Başka gün yaparız. Çünkü bugün şu an videodayız. Arkadaşları sıkmayalım.
Lan dur.
Ay
Hayır.
yani gitmeyelim şimdi arkadaşlar, bekletmeyelim.
Aga ben son bir kez daha oynayayım. Daha oynamasam.
Onur aynı yerdeyiz. 19 metre geçmişim seni. Bak. Tamam ben sen yine geçerim.
Paraya bak para.
33 bin liramız var. Benzini fullledim.
Şeyi de fulle.
Helal.
Bir
Ya ben oynayacağım ya.
Ya olsun. Olur yine orada.
dahakine nitroyu da fulle.
Tamam.
Oğlum.
Arkadaşlar Brawl Stars videosunun gelmesini isterseniz bir dahaki videoda yorum yapın.
Abone ol.
Ben size hatırlatırım.
Evet. Arkadaşlar bugün beraber 3 kişi Minecraft çekeceğiz. 3 kişilik Minecraft'ta tabi ejderha yok ama
Ana. Lan silah kırıldı.
ve 13 mermisi varken aferin sana.
Benim suçum mu?
Evet. Sen kırdın sen öyle.
Ben değil, zombiler atladı. Ha.
Evet 18. dakikadayız.
Nitro'yu harcadın mı?
Hayır. Nitroyu benzin bitince harcayacak.
İyi tamam.
Ama bana versene.
Ha benim taktiğim yani.
Lan. Lan oğlum.
Lan lan
Lan
Umut
lan lan lan.
nasıl?
niye sen oynuyorsun?
Lan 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 lan.
Ne Umut oynaması lan?
Çok
Lan.
Oğlum ne oldu bana?
Umut sen niye oynuyorsun?
Ya Umut
Ben oynuyorum oğlum.
Ha, doğru, yanlış dedim. Ya arkadaşlar
Ama sen de arkadaşlara yalan söylüyorsun ha.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.
Arkadaşlar yalan yapıyor. Ben de oynayacağım, sonra öyle bitirecek.
Hayır.
Yoksa
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay Umur.
Tamam.
Hayır, bay bay de.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Bizim kanalımızı yani adım adım ilerletiyorsunuz.
Arkadaşlar Umut söyleyeyim mi?
Bu yüzden size çok teşekkür ederim yani.
Umut söyleyeyim mi?
Hayır hayır. Evet arkadaşlar, görüşürüz.